Firmamız 3U ve 6U boyutlarında müşterilerimizin ihtiyaçlarına uygun olarak elektronik kartlar geliştirmekte. Bu kartlar FPGA tabanlı elektronik kartlar olabilir ya da mikro işlemci kartları olabilir. Müşterilerimizin talepleri doğrultusunda bunlar onların ihtiyaçları doğrultusunda şekillenebilir. Bu kartların aynı zamanda takıldıkları back paneller, anakartların tasarımlarını yapıyoruz. Bu anakartlar yine belli bir standarda uygun anakartlar olabilir ya da müşterilerimizin ihtiyaçları doğrultusunda onların ihtiyaçlarına göre şekillenmiş anakartlar olabilir. Bu fuarda bir tane örnek kartımız var. Bu örnek kartımız yine bir müşterimizin ihtiyaçları doğrultusunda geliştirilmiş iki slotlu bir kart. Bu kartı teslim ediyoruz müşterilerimize. Onların istekleri doğrultusunda geliştiriyoruz ve teslim ediyoruz. ARINC 664 özellikle hava platformları için geliştirilen yüksek hızlı, yüksek güvenliğe sahip yedekli bir bus yapısı. Firmamız tarafından geliştirilen ARINC 664 IP'leri bu amaçla özellikle hava araçlarında kullanılmak amaçlı olarak geliştirilmiş DO-254 uyumlu IP çekirdekleridir. Hem end sistem olarak hem switch olarak iki farklı IP geliştirmiş durumdayız. Bunların testleri devam etmektedir şu anda. Testleri tamamlandıktan sonra mevcut projelerde kullanılmak üzere hava platformlarında görevlerini yerine getirecekler. ARINC 664 ürün ailemiz testleri tamamlandıktan sonra 2022'nin ilk çeyreğinde müşterilerimizin hizmetine sunulmuş olacaktır. 6U form faktörüne uygun back paneller, anakartlar da tasarlıyoruz. Burada görmüş olduğunuz kasa yine bir müşterimiz için geliştirilmiş 6U form faktörüne uygun bir kasa. Bu kasada yine içerisinde 4 tane slotu olan 6U kartı alabilen bir kasa. Müşterimizin istekleri doğrultusunda özel olarak geliştirilmiş bir kasadır.